Ezik insan dendiği zaman akla kim geliyor? İçine kapanık, pısırık, çekingen, kendini ifade edemeyen insanlar geliyor. Ama gerçek ezikler bunlar mı? Aslında bunlar değil. Ben size gerçek eziklerin altı tane özelliğini çıkardım. Bakın bakalım çevrenizde bu özelliklere sahip kimler var? Aslında gerçek ezikler bu özelliklere sahip insanlar. bir. Küstah ve kibirli davranırlar. Yüksek sesle konuşurlar. Sürekli kendilerinden ve yaptıklarından bahsederler. Bunlarda bir hava, küçük dağları ben yarattım, fark edin beni durumunu net görürsünüz. Bu aslında yetersizliğin ve kendine güvensizliğin işaretidir. Yani ezikliğinin işareti. iki. Gücü eline geçirince sizi ezmeye çalışırlar. Bu böyle mi yapılır? Beceriksiz seni. Ne biçim insansın sen? Aşağılayıcı, beğenmeyen, küçük gören tavırlarla sizi ezmeye çalışır. Neden böyle yapıyor? Çünkü kendisi ezik. Seni küçülterek kendini büyütmeye çalışıyor. Bakın hayatınızda böyle yöneticiler görürsünüz. Çalışanları ezmeye çalışan müşteriler görürsünüz. Bunlar da ezik. üç. Dürüst davranmazlar. Net değillerdir. Özgüveni yerinde olan insanlar nettir. Ne istediğini ne istemediğini bilir. Bunların kafası karışık. Kendini tanımıyor, ne istediğini bilmiyor. Bunlar kendine güveni olmayan, kendiyle barışık olmayan, tutarlı olmayan insanlar. Böyle olduğu için ne yapacak, nasıl davranacak, nasıl hareket edecek belli olmaz. dört. Yalanla üste çıkmaya çalışırlar. Kendilerine zarar verecek her durumda yalanla işin içinden sıyrılırlar. Bunlar her zaman kaybedeceklerine odaklanırlar. Kaybedeceği bir durum varsa her zaman rahatlıkla yalan söyler, işin içinden sıyrılır. Sen ne olduğunu anlayamazsın, şaşırır kalırsın. Kaybetmemek için her türlü hileye ve yalana çok rahat başvururlar. beş. Çok yüksek bir egoları vardır. Dıştan baktığın zaman sen özgüvenli zannedersin. Aslında bunlar içten içe kendini beğenmiyorlar ve kendilerini olduğundan farklı göstermeye çalışıyorlar. Zayıf, güçlü görünmeye çalışıyor. Fakir, zengin görünmeye çalışıyor. Prestiji yok, prestijli görünmeye çalışıyor. Anladınız mı? Altı. Tüm zayıflıklarını saklarlar. Kendilerini mükemmel, kusursuz, dört dörtlük göstermeye çalışırlar. Hep bir onay alma ihtiyacı içindedirler. Bunlar da her durumda kendini üstün gösterme çabasını görürsünüz. Evet arkadaşlar, bu altı maddeye sahip insanlar ezik insanlar. Ve maalesef çoğu ezik de başkasını ezmeye çalışıyor.
Siz bu tarzda insanlarla karşılaştınız mı? Neler yaşadınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.